Ya anlamıyor mu? Yokmuş, yok. Hayır var. Var valla. Abicim yok ya. Oldu da olacak da olamadı be. Oh, tamam bak yokmuş. Hadi gidiyoruz şu balık pazarından. Sözde balık pazarı. Ayrıca balık pazarı olması için ilk önce başka şeyler de satması gerekirdi. Burası bomboş. Buraya gelene kadar en az 7 tane ürün satıyoruz. Buradan da bitiyor. Değil mi? Bitiyor. 7 tane ürün mü alıyorsunuz? Sanırım öyle. Sus be. 7 tane ürün mü alıyorsunuz? Evet. Ne olmuş? 7 tane ürün alacağınıza gidip başka yerlere gitseniz. O nasıl bir cümleydi lan? Neyse. Sonuç olarak şuradan ödemeyi yapmanızı iyilerim. Şimdi tamam, ödemeyi neyle yapıyoruz? Lan niye ödeme yapıyorsun? Ne yapacak? Niye ödeme yapıyor? Yapacak. Zorunluluk. Ay zorunluluk yani. Zorunluluk mu? Evet. Zorunluluk. Evet. Zorunluluk. Evet. Zorunluluk. Evet. Zorunluluk. Evet. Zorunluluk mu yani? Evet. Ay zorunluluk diyor ya. Zorunluluk ne alaka? Zorunluluk. Tamam ya, ödeyelim işte. Yani almadığımız şey için para mı ödeyeceğiz? E ne yapalım? Almadığınız değil. Buraya gelmek için 130 TL ödüyorsunuz. Allah Allah, bomboş pazara bakmak için 130 TL mi verdim ben şimdi? Evet. Vereceğim yani. Evet. Vermiyorum. Hadi bakayım. Ya vereceksin. Olmaz öyle şey. Vereceksin. Hayır vermeyeceğim. Aa! Ne bağırıyorsun? Pardon. Ama vermeyeceğim. Yani sonuç olarak vermemek bir suçtur efendim. Vermeniz gerekiyor. Ya vermeyecek misin, verecek misin yani? Hayır vermeyeceğim. Vereceksin. Vermeyeceğim. Vereceksin. Vereceksin. Vermeyeceğim. Hadi gel gidiyoruz. Ya kanka ver ya. Üf, boş yapma. Ne boş yapma.
Aferin. Ne boş yapma, ne boş yapma. Ne aferin ha? Verecek miyiz? Vereceksin şunu. Hayır, vermeyeceğim. Vereceksin. Vermeyeceğim. Vereceksin ya. Vermeyeceğim. Vermeyeceğim ya. Delirtmeyin beni. Vermeyeceğim. Şu ergenlerle uğraşmaktan bunaldım. Ben sana söyleyeyim, vereceksin. Ya vermeyeceğim. Vereceksin. Vermeyeceğim. Vereceksin. Vermeyeceğim. Vereceksin. Vermeyeceğim. Cem ya kanka ver. Hayır, hadi gel bir uzun soluklu konuşma yapalım. Ve bu yüzden de vermek zorundayız. Anladın mı? Hayır tabii ki de. Niye anlasın ki? Allah'ım yarabbim, vermeyeceğim diyorum ya. Vereceksin. Vermeyeceğim. Vereceksin. Vermeyeceğim. Vereceksin. Vermeyeceğim. Vereceksin lan. Vermeyeceğim. Bana ne? Vereceksin o parayı. Vermeyeceğim. 130 TL'ni ver bana. Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Allah Allah. Anlamıyor mu bunlar beni? Vermeyeceğim. Vereceksin. Vermeyeceğim. Vereceksin. Kanka 12 dakikadır konuşuyorsunuz. Ne 12 dakikası ya? 1,5 saat oldu. Vereceksin ya. Ver, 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 ver. Vermeyeceğim. Ver. Vermeyeceğim. Ver. Vermeyeceğim. Ver, ver. Vereceksin onu. Ay, tamam kanka, ver şu parayı ya. Vermeyeceğim lan. Vermiyorum. Ver. Vermeyeceğim. Ver. Ver. Bak ne zil anlaştık ya. Tamam, 90 liraya okeyim. Ya da vermiyorum lan. 105 bere çektirecek bu bana. Bak. Sana sen kez konuşuyorum. Ver. Yani 90'a okeysin. 10'a ver lan. 10 lira ver. Diyor 10 liram yok, bozuk yok yanımda, 6 var. 10 ver. Kanka bende var 9 lira. 9 lira değil 10. 6 versem dolandıracağım. Ay. Bakın. Diyorum.